Kar yağar sini sini, sevmişim birisini. Sen beni sev ben seni, düşünme gerisini. Aman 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 ey, halim yaman ey. Seni gelin götürem, arpa buğday zaman ey. Aman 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 ey, halim yaman ey. Seni gelin götürem, arpa buğday zaman ey. Kar yağar beyazlanır, geceler ayazlanır. Ben yarimi almasam şu derdim marazlanır. Kar yağar ayazlanır, geceler ayazlanır. Ben yarimi almasam bu gönlüm marazlanır. Aman ey aman ey, halim yaman ey. Seni gelin götürem, arpa buğday zaman ey. Aman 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 ey, halim yaman ey. Seni gelin götürem, arpa buğday zaman ey. Kar yağar kar üstüne, derdim var derd üstüne. Cellat boynumu vursa, yar sevmem yar üstüne. Kar yağar kar üstüne, derdim var derd üstüne. Cellat boynumu vursa, yar sevmem yar üstüne. Aman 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 ey, halim yaman ey. Seni gelin götürem, arpa buğday zaman ey. Aman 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 ey, halim yaman ey. Seni gelin götürem, arpa buğday zaman ey.